Kayınbabasına çay götürecek.
Ben de kaybolmam.
<laughs> Şu anda YouTube kanalımızın ilk videosu. Bir dakika.
Çok heyecanlıyız bu yüzden.
Ay, hepinize merhaba.
O yüzden düşeceğim yeni itip durma artık.
Şu an YouTube kanalı açmaya karar verdik. En çok Merve karar verdi YouTube kanalı açması. Kayınbabasına çay götürüyor
Ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
şu an. <laughs> Bu ablam Seda Yıldırım, Sümeyye kuzenim. Bu da Merve Baştacı, kanalımızın sahibi çünkü o aklını başladı.
Merve Nur. Merve Nur. Yani Ebu Huzeyfe.
Ha, Merve Nur, Ebu Huzeyfe.
Ebu Huzeyfe, Doğa abini oynasana oğlum.
Ebu Huzeyfe. Ya Eba Eyyub el Ensari. <laughs> Abi ne yapıyorsun ha? Ehli Beyt Junior. Dikkatli ol, toparlanan Kur'an'ı.
Kur'an-ı Kerim'in yarısı burada.
Bu ablam şu an saçları örülü. Beni çekmiyor kimse ama olsun, ben kendimi çekebiliyorum. Burada adını da ışığında huzur diye biz.
Kendini şuradan çekeceksin yalnız.
Şöyle.
Ben yalnız Zeynep Sueda.
Zeynep o.
Zeynep Sueda, Sueda.
Sueda'sı yok. Ebu Zeynep. <laughs> Ebu Merve. Ebu Merve.
Yok hayır, ben çok eğlenceliyim. Çünkü ben ayda yılda bir dışarı çıktığım için.
Ebu Merve, kanalıma hiç bakmıyorsun ama şu anda.
Teşekkür ederim.
Merve şu an çok gaza geldi. Ebu Merve.
Ebu Merve.
Neyse arkadaşlar.
Merve Nur'un babası.
Merve Nur'un bombası, Ebu'nun bombası. <laughs> Bu kızın cehenneme girme ihtimali yok.
Merve Nur'un bombası diyor. Babası diyorum da. Hadi kırmızı alın. Hadi kırmızı alın.
Merve Nur, Ebu Merve. Bizi rezil ediyor. Sümeyye çok sakin bugün.
Sümeyye ölüyor çünkü.
Arkadaşlar arkamdaki biri bana çarptı.
Senin enerjisi
Arkamdaki bir abla bana çarptı. Ben ona özür dilerim derken kadın bana göz devirdi. Hiç mutlu değilim şu anda. Hani neden bu kadar kabayız diye kendimize durup sorgulamamız gereken yerlerin olduğunu düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, şu anda bu kadar, bay bay. Şurada duran birini çakal sanmış. Bir daha söyle, bizi bir anlat.
Çakalı mı?
Ama bir dakika, şu anda hiç YouTube kanalıma.
Midi boyu.
Hani sen YouTube kanalını çok iyi yönetirdin falan.
Evet sevgili arkadaşlar, bugün Tokat'ımızın gözdesi Nohut'dayız. Evet, burası Watsons'ı biliyorum. Reklam oluyor mu bilmiyorum ama.
Ebu Merve geziyor Watsons'ta.
Ebu Merve gezdiriyor.
Şöyle bir kombini var. Ebu Merve, dur bir dakika şöyle. Ebu Merve.
Otoparkta neyi çekmek istiyorum biliyor musun?
Neyi?
Böyle yerden bir şey alıyormuş gibi yapıyorlar, sonra kalkıyorlar, böyle böyle yürüyorlar ya.
Gidip çekelim mi?
Nasıl kuduruyorum ona bakın.
Biz gidelim mi? Ablam izin vermez ama biz gidebiliriz bence ikimiz. Ebu Zeynep.
Çok kötü.
Parfüm seç. Ebu Zeynep bir bakar mısın?
Merve'ye dön. Merve'ye dön.
Ebu Zeynep, Sümeyye.
Merve'ye dön.
Dans et Merve. Merve bunu gerçekten paylaşacağım biliyorsun değil mi?
Nerede paylaşacağım? Privim mi var anasını?
YouTube'da. YouTube'da paylaşacağım. Evet. Ebu Merve. Evet, ilk videosu. Gergin.
Ayaklarım yere değmiyor.
Neden? Neden bu burada?
Uçuyorum.
Bakayım.
Yemin ederim.
Kim? Ama YouTube'a paylaşacağımı söyledim size.
Çok video çekiyorsun Ayşe.
Sümeyye mi bayılacak? Bakayım. Yok yok, çok iyi duruyor. Renkli olan benim ama.
Ayşe artık kapatıyorum ya.
Ama az önce gerçekten değil mi Merve? Ünlü Merve. Hani insanlar şu an hiç garipsemiyor bile.
Evet, yani ben buraya geldim. Yani çok şey karşılandım. Araba dinlerken bile ki arabam yok. Araba dinlerken yani insanlar böyle çığlıklar falan atıyorlardı arkadaşlar.
Pankart açtılar Merve'ye. Yazıyor ki hoş geldin Merve Nur Erden. Welcome Türkiye falan yazıyor.
Ya idol diyelim mi ben o zaman?
Dedi ki ne oluyor yani, hani bu kadar abartıyı sevmiyor asla. Gösteriş meraklısı asla.
Nefret ederim. <laughs> Biliyorsun.
Gösterişten nefret eder. Hiç sevmez.
Aynen.
Buna haberiniz olsun, buradan fanlara selamlar. Ama sevmiyor hiç hiç. <laughs> Arası yok böyle şeylerle. O daha sakin, daha mütevazı. Neymiş mütevazı bir hayat?
Biliyorsun mütevazı.
İşte o Merve oluyor. Mütevazılığın ta kendisi. Arkadaşlar belki bir gün çok iyi bir kameram olur. Canon AO 800-400 falan olur. Onunla çekerim ama şu an iPhone 8.
Ya insanlar Apple şeyle çekmiyor. Sen kimsin oğlum?
iPhone 8'imle Canon diye okuyorum ben.
Canon ne bu arada? Canon bu arada.
Allah Allah. Belki böyle dediğim şeyler belki TikTok akımı falan olur. Canon AO 800 falan. Neyse gidelim.
Tamamdır.
Bye bye. Daha sonra görüşürüz.
Bu güzel koktu en azından.
Süheda bir şeyler deniyor. Hani alsam mı diye düşünüyor aslında. Asla kendini durup sıkmıyor. <laughs> Yanlış anlaşılmasın.
Aa bak lotuslusu var. Bu ne ki?
Morlusunu beğenmemiştik diye hatırlıyorum. Bir bana bak, bir bana bak.
Hayır, bu yeni çıkmıştı ama.
Doğal allık. Merve şu an tint gördü arkadaşlar. Delirdi. İlla alacağım, billahi alacağım. Kore BTS Army.
Ben dedim böyleli bir şeydi. Böyle çevirttirmeli olan daha güzel.
Evet, o çok güzel, haklı.
Uf, çok yapış yapış.
Kore BTS falan deyip duruyor şuralarda, bizi rezil etti.
Allah razı olsun. İyi ki dövdüm falan der.
Videoları yan olur, bazıları bilmeyip dik çekiyor Sümeyye mesela. Merve
Tokat'taki soğuğu görüyorsunuz arkadaşlar.
geldi. Gratisten kendine ıvırını zıvırını rujunu muzunu aldı gidiyor. Ha.
Kemal Yazıcıoğlu'na söylüyorum. Bu Tokat'ın soğuğu nedir?
Tokat.
Mikail'e sormuyorum ben.
Neden?
Ulaşamıyorum. Kemal Yazıcıoğlu'na belki ulaşırım.
Ulaşamıyorum.
Yani.
Bu videona ulaşırsa
Bu Tokat'ı yerden ısıtmalı bir şey istiyorum yani. Çok soğuk. Yerden ısıtmalı ve yürüdükçe böyle.
ablam burada kendi kendini kafadan ısıtıyor. Şu anda.
Kanka bu arada bak çok güzel bir fikir.
Yürüyor.
Adımlarımız bak bunları Japonya'da yapmışlar galiba. Bunları basıldıkça enerji üreten bir sistem. Basıldıkça elektrik enerjisi üretiyor ve kaç milyon insan geçiyordur şurada. Yani Japonya'da tabii ki de Tokat'ta milyon insan geçtiğini düşünmüyorum ama bunlar geçtikçe elektrik enerjisi üretecek ve şu şeyler var ya laleler, zambaklar pardon. Onları şehrimizin elektriğinden değil
Lale devri çocuklarıyız biz. Lale devri çocuklarıyız biz.
de Tokat'ımızın, memleketimizin elektriğinden değil de bizim bastığımız elektrikten yapacak.
Ya tamam bir sus artık. <laughs> Ya ne konuştu? Çok sıkıldım, ağlama, sıkıldım, ağlama geldim kamerayla.
Ben overthink'im.
Overthinkliyor şu an.
Bana bulaşma.
Gratis poşetiyle. Biraz da üzgün.
I'm so sad.
Sümeyye'nin de yarın MSÜ'sü var ama geziyor işte. Farklı hayatlar arkadaşlar. Kimseye de bunun yüzünden yargılayamam yani.
Ben de 3 gün sonra üniversiteme dönüyorum arkadaşlar.
Ah, Merve çok arkada kalmış. Merve tekrar dönüyoruz. Okey de beni yenmen hakkında ne diyorsun? Bu konu hakkında güç zehirlenmesi yaşıyorum arkadaşlar.
Güç zehirlenmesi yaşıyorum.
3 puan falan da kazandı.
Volkan Öge geliyor.
3 puan fazla aldı benden. Değil mi Merve?
Volkan Öge geliyor.
Ne kadar kazandın? <laughs> 1718 fazla aldı.
1718. Ezici üstünlüğümle burada her hakkı konuşmaya sahibim. Sahip olmasam da sahibim.
Elim çok üşüyor ama ben YouTuber arkadaşlar sizi çok sevdiğim için şu 10 eksi 10 derecede bile size video çekiyorum. Kulaklarım çok üşüyor falan. Ama YouTube'u o kadar çok seviyorum, sizi ailem olarak <laughs> görüyorum. Evet.
Acı kayıyor.
Kayıyormuş.
Hayır.
Donk diye düşüyormuşum. Şaka yaptım. Öyle şakalar. Normal. Son sözlerini söyle, kamerayı kapatacağım.
Son sözler.
Neyse markette devam ederim. Görüşürüz. Çıktı. Kuş sıçtı.
Hayır ya.
Bakayım.
Ay hayır.
Bakayım. Kanka.
Kanka çekme lütfen, hayır.
Tamam. Arkadaşlar Sümeyye çok hızlı ama kafasına kuş sıçtı bunun ortası. Kuşun bokları. İnanmıyorum. Çok sinirli. Aşırı sinirli. Arkadaşlar artık çöplerimi de yerlere atıyorum. Haberiniz olsun. 16 yıldır yerlere çöp atmıyorum. 17 yıl. Çöplerimi yere atmıyorum. Hiçbir işe yaramadı. Hala etraf çok pis. Artık yere atıyorum. Sümeyye çok sinirli bu arada. Yürüyor. Hadi bay bay. Arkadaşlar Sümeyye türbanı çıkardı. Daha diyor ki ben kapanmayacağım dedi. Ben daha türbanı çıkardım, takmayacağım dedi. Açıldı şimdi de. Diyorum ki Sümeyye günah, geri tak şunu, geri tak diyorum. Ama takmıyor, yapacak da bir şey yok. Ağlıyor, açıldım diye de ağlıyor. Günah, cennetin kapısı kapandı. Neyse, başka kapı açılır. Biri kapanır, biri açılır. Hayırlısı olsun kardeşim. Arkadaşlar YouTube videosunun kapanışını burada yapıyorum. Çünkü ayrıldık, yollarımız ayrıldı herkesle. Ben burada kapatıyorum arkadaşlar. Sümeyye'yi de geri kapandıramadım. Yapacak bir şey yok. Elimde eşarbıyla geziyor dedim, böyle olmaz. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ilk video. Hayırlısı olsun, yolda karar verdim. YouTuber olacağım çünkü. Baktım ki hiçbir şey yapamıyorum. Baktım hiçbir şey yapamıyorum ben böyle. Arkadaşlar hadi bay bay. Görüşürüz.